Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Papatya. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu güzel şal çalışmasını yapacağız. Sanırım bu modelin adı Türk motifi diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı, üç boyutlu bir model. Ee, gerçekten benim çok hoşuma gidiyor ve sürekli kullandığım şallarımdan biri. Ee, bunu ben örmedim. Ee, bu bana hediye. Sevgili Şükriye teyzemin hediyesi. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum, hürmetlerimi iletiyorum ve yeniden teşekkür ediyorum. Sürekli kullanabileceğim bir şal hediye ettiği için bana. Arkadaşlar gerçekten çok güzel, çok hoş bir model ve yapımı da oldukça kolay, çabuk ilerleyen, hiç canınızı sıkmadan üç dört günde örebileceğiniz inanılmaz keyifli bir şal. Hemen anlatımını başlamadan önce size şalı anlatmak istiyorum. Şal omuz bölümünden başlıyor. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın şalımız bu bölümden başlıyor ve bu şekilde aşağı doğru öre, örüyorsunuz. Arkadaşlar e, ne kadar uzunluğu diye genelde şallarımın altına yazılıyor. Uzunluğunu siz belirleyeceksiniz. Omuz boyunuza ve ne kadar büyüklükte bir şal yapmak istiyorsanız o boya gelene kadar devam edebilirsiniz. Hemen şöyle e, şunun kenar bölümünde göstermek istiyorum. Şöyle örümceklerden ve sonunda da e, fıstıktan oluşan bir kenar yapılmış. Ama siz farklı kenarlarda deneyebilirsiniz. Böyle tam kam- kameraya sığmadığı için her tarafını göstermek istiyorum şalın. Gerçekten muhteşem bir şal. E, çok güzel. Yine böyle batik bir iple anlatmayacağım. Düz renk bir iple anlatacağım. Daha anlaşılır olsun diye. E, isterseniz hemen yapımına başlayalım. Ben böyle bunu sergilemekten kendimi alıkoyamadım. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yünümü gösteriyorum. Bej renginde Alize'nin pırıltılı şal ipini. Hep pırıltılı diyorum ama e, etiketlerinde simli yazıyor. Kusura bakmayın ne olur, ağız alışkanlığı. Alize'nin simli şal ipi e, kullanıyorum. Batik iple de çok güzel oluyor ama siz görmeniz için ben düz bir iple başlayacağım. Gerçekten düzle de denedim. Düzle de harika oldu. Şimdi size göstermeden önce ben şöyle küçücük bir tane örmüştüm. Yanlışlık olmasın diye onu muhakkak göstermem lazım size. Bakın şöyle bir model elde edeceğiz. E, batik rengin üzerinde tam anlatamadım kameradan gözükmez diye. Şuradan hemencecik anlatayım ben size. Şöyle hemen ortadan başlayacağız.
Bakın e, balık sırtlarımız var. İki yanda ve ortada. Ortası ve iki yanı hiç değişmeyecek ve buralarda sürekli trabzanlarımız artacak. Gördüğünüz gibi dörtlü trabzanlarımız var. Dörtlü trabzanlarımız artacak. Ana fikir dört trabzan dört zincir. Bunu aklınızda tutarsanız inanılmaz kolaylaşacak örgünüz. dört trabzan dört zincir olarak e, bunu aklınızda tutun ve videoyu önce izleyin. Daha sonra örgünüzü örmeye başlayın. E, videoyu tam seyretmeden başlarsanız kafanız karışabilir. Çok karışık bir modelmiş gibi görünüyor. Ama inanılmaz kolay, inanılmaz basit ve inanılmaz derecede hızlı ilerleyen bir model. Hemen şimdi siz de göreceksiniz zaten. Arkadaşlar öncelikle orta bölümden başlıyorum. Hadi bakalım, bismillahi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Ama arkadaşlar siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre on dörde kadar çekebilirsiniz. Ben on tane bu iple yeterli geliyor. Tığ numaramı söylemiştim zannedersem. Hatırlamıyorum, şu anda iki buçuk numaralı da tığ kullanıyorum. Hemen zincirime tığımı ip dolamadan batırdım. Şöyle geri çekme yöntemiyle arasından ipi geçirdim, kaydırma yöntemiyle ve bir halka oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım ve halkamın içine batırıp şöyle uzun uzun üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle ipimi uzatarak, çok sıkı olmasın. Çektiğim zincirle beraber dört tane üçlü trabzan yapıyorum. İplerimi şöyle uzatarak elimizi sıkmayalım. Elimizi sıkarsak çok hoş durmayacak ve çok sert olacaktır şalımız. Salaş bir şal yapmak istiyorsanız elinizi bol tutun. Şimdi dört tane üçlü trabzanımı yaptım. Araya bir, iki, üç, dört. dört trabzan, dört zincir demiştim başta da. Aynı şekilde ilerliyoruz. Tekrar dört tane şöyle elimi uzata uzata dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar aynı şekilde batırıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. dört tane.
iki, üç, dört. Arkadaşlar böyle dörtlü gruplar halinde üçlü trabzanlarımızdan üç tane yaptık. üç tane daha yapalım. Daha sonra devam edeceğiz. Toplamda altı tane olacak. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı grubum oldu. Bu sıramı bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim ve modelimi çeviriyorum. Şu şekilde. Şimdi balık sırtlarımızı yapacağız. Hemen şu ördüğümde göstereyim. Bakın şu kenardaki balık sırtımızı yapıyoruz. Hemen önümdeki ilk yuvaya batırdım. dört tane üçlü trabzan. Araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Ve yine aynı yuvanın içine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve kenar bölümümü bitirmiş olacağım. bir, iki, üç ve dört. Kenar bölümümü bitirdim. Artık modelimi yapmaya başlayabilirim. Modelimin yapımı da hemen şöyle açıp göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle hemen önümde trabzanlarım var ve şurada da yuvam var. Benim yuvayla işim yok. Şuradaki trabzanla işim var. Tığımı şu yuvanın içinden sokuyorum ve ilk, şimdi size nasıl göstereceğim, böyle iyice görmenizi istiyorum. Bakın şu şekilde trabzana şu başını dolayarak, yani şu ilk trabzana arkadan batırıyorum. Ve o trabzanın beline dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç dört. üç boyutlu görüntüyü bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde ilk modelimizi yapmış olduk. Bu ilk sırada iki tarafta da bir tane modelimiz olacak. Daha sonra iki, üç, dört diye artacak. Şu anda bir tane yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. Başını doluyorum. Bakın ortaya geldim. Orta balık sırtına geldim. Ve dört tane bir, iki, üç, dört. Kenarlarda olduğu gibi burada da balık sırtımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Yine aynı yere batırıyorum ve dört tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Bakın şimdi yine burada model yapacağız. Yine bakın önüme trabzan geldi ve ben yine bunu arkadan batacağım. Başını doladım tığımı. Hemen bakın ilk trabzana, şu trabzanı arkadan şu şekilde batırdım ve bir, iki, üç ve dört. dört tane üçlü trabzanımı yaptım ve bakın yine balık sırtı kenarıma geldim. Kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. bir, iki, üç, dört. Başını doladım. Bakın balık sırtına geldim. Balık sırtını yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Başını doladım. Yine aynı yuvaya battım. bir, iki, üç, dört. Evet. Bu şekilde bu sıramızı da bitirmiş olduk. Bakın ne yaptık burada? İki tane e, kenarımızı yaptık ve ortada bir kenar var. Şurada bakın birer model var. Birer model çalışmış olduk. Şimdi burada bir, iki, üç, dört dedim. Döndüm. Kenarımı yapıyorum. dört tane üçlü trabzan.
Araya bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar aynı yere batırdım. dört tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Bizim arttırmamız nereden kaynaklanıyor diye sorarsanız, bizim arttırmamız bu balık sırtlarının uçlarına sürekli eklediğimiz için arttırmamız aslında şu balık sırtlarının uçlarında gerçekleşiyor. Bakın burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını doladım. Hemen bakın şuraya, yani bu trabzanın beline dolayacağım. Şu şekilde arkadan batırdım. Bakın arkadan şöyle göstereyim, böyle. Arkadan batırdım ve oraya dört tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın görüntümüz ortaya çıkmaya başlıyor. Üçüncü sıradan sonra iyice belli olacak. Başını doluyorum. Bakın burada iki tane model çalışacağız. Burası da var çünkü. Hemen burayı da aynı şekilde bakın tersten tığımı başını doladım ipimi. Tersten hemen ilk trabzanımın beline doladım ve bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın burada bir, burada iki tane oldu bir üst sırada. Şimdi dört zincirimi çektim. Bakın orta bölüme geldim. Orta bölümde de tekrar balık sırtımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Araya dört zincir. Tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Başta dediğim gibi dört trabzan, dört zincir olarak aklınızda tutarsanız zaten yapacağınız model önünüze geliyor. Yani hiç şaşırmayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi iki tane dörtlü trabzanım var. Yani ikisine de e, batacağım.
Hemen arkadan tığımı batırdım. dört tane üçlü trabzan. iki, üç, dört. Araya dört zincir. Bakın burada bir tane daha görünüyor. Buna da batacağım. Hemen şu şekilde. Yalnız bakın burada bir hata yapmışım. Burada iki, e, dört zincir çekmemişim. Kusura bakmayın. Şurada dört zincir olacak. Onu nasıl becerdim bilmiyorum. Burada dört zincirimizin olması lazım. Orada şaşırmayın ne olur. Şimdi gördüm ben de. Hemen her trabzandan sonra muhakkak dört zincirimizi çekelim derken ben unutmuşum çekmeyi. Siz unutmayın ama. <laughs> Evet. Bu şekilde bakın kenar bölümümüze geldik. Balık sırtı bölümümüze bir, iki, üç, dört zincirimizi muhakkak çekmeyi unutmuyoruz. Hemen kenar bölümümü yapıyorum. iki, üç ve dört. Araya bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar aynı yere batırıp dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Bazen böyle şaşırmalar oluyor. Ne olur kusura bakmayın. Bugün çektiğim ikinci videom bu. O yüzden biraz herhalde <laughs> şaşırdım. Gördüğünüz gibi yani burada da dört zincir olması gerekiyordu ama çok önemli değil o şu an için. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerliyor. Böyle e, bu modellerimiz tek tek <clears throat> e, çoğalıyor. Yani birinci sırada bir taneydi, ikinci sırada iki tane. Bakın hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle döndüğümüzde bakın bir, iki, üç tane oldu. Yani üçüne de batacağız. Bu önceden de dediğim gibi balık sırtının şu kenarı hep bir fazlalaştırıyor. Yani balık sırtı ile beraber sayarsak bakın şurayla beraber bir, iki, üç, daha sonra dört, beş şeklinde ilerleyecek. Yine bir sıra beraber yapalım. bir, iki, üç, dört. Hemen balık sırtımı yapıyorum. Artık burayı öğrendik. Aslında komple öğrendiğinize eminim. Ama yeni öğrenen arkadaşlar için de bir sıra daha yapmak istiyorum. Hatta e, videoyu hiç kapatmadan, e, kesmeden yaptık. İyi de oldu aslında.
Evet. Kenarımızı yapalım. Kenarımızı yaptıktan sonra bakın kenarımı yaptım. Muhakkak dört zincirimizi çekiyoruz. iki, üç, dört. Başını doluyorum. Hemen bakın önümde dörtlü bir e, trabzanımız var. Hemen ilk trabzanın beline arkadan şu şekilde batırdım ve dört tane üçlü trabzan yaptım. Aynı yere batırarak, yani aynı trabzana bağlıyorum dört tane trabzana. Dördüncüyü de yaptım. dört zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Başını doluyorum. Bakın önümde bir tane daha var. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Zaten üç boyutlu görüntü vermenin sebebi hem arka sırada hem ön sırada aynısına baktığımız için üç boyutlu bir görüntü veriyor. Yine aynı şekilde bakın şu trabzana dört tane trabzan yapacağım. Arkadan şöyle beline dolayarak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın bir tane kaldı. Onu da aynı şekilde yapıyorum. iki, üç, dört. Araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Bakın gördüğünüz gibi üç boyutlu görüntümüzü elde etmiş olduk. Başını doladım ve burası zaten artık öğrendik. Balık sırtı. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Başını doladım. Yine aynı yere battım ve yine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir.
Başını doluyorum. Hemen önümdekine bakın. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Yani önünüze gelen dört trabzanın ilk trabzanına modelinizi yapıyorsunuz. Hiç atlama yok. bir, iki, üç, dört. Hemen önüme bir tane daha geldi. Hemen ona da aynı şekilde bir, iki, üç, pardon, dört. Bakın bir tane daha sonuncu. bir, iki, üç, dört. Başını doladım. Sonuncuyu da aynı şekilde yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir başını doladım. Bakın kenar bölümüme geldim ve balık sırtımı yapıyorum. Bu renkle de çok güzel oldu. Bu renkle bir tane yaparım herhalde. Bayağı hoş görünüyor çünkü tek renkle de güzel oluyormuş. iki, üç, dört. Şükriye teyzem bu modeli çok seviyor. <laughs> Herkese hediye olarak yapıyor. Şükriye teyzeciğim bu renkle de dene. Çok güzel oluyor. Evet. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel. Ee, şalımız ortaya çıktı. Üç boyutlu şekilde. Umarım açıklayıcı bir e, anlatım olmuştur. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır. E, bütün renklerle güzel oluyor sanırım. Bunu da çok beğendim. Hepsiyle beğendim. Güzel bir model. Herkesin genelde çok bildiği bir model. E, ama yeni örgüye başlamış arkadaşlarımız için de böyle ayrıntılı bir şekilde ağır ağır anlatmak istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Diğerini de şöyle getirmek istiyorum.
Gerçekten çok kullanışlı, evladiyelik bir model. Arkadaşlar birkaç videodur e, elimde şu bandı gören arkadaşlar merak etmişler. Instagram'dan özelden yazıyorlar parmağınıza bir şey mi oldu diye. E, çok şükür arkadaşlar parmağımda bir şey yok. Tırnağım biraz fazla uzun olduğu için şöyle kökünden e, kırıldı etiyle beraber. O yüzden e, tırnağı da kesemediğim için e, bantla büyümesini bekliyorum. O yüzden böyle birkaç videodur bantlı çıkıyorum. Tırnağım bir yere takıldığında e, kanama ihtimali var. O yüzden bu şekilde e, video çekmek zorunda kalıyorum. E, görüntü kirliliği için <laughs> kusura bakmayın lütfen. Bunu da bu şekilde açıklamak istedim. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki örgülerle e, görüşmek dileğiyle, kolay ve güzel örgülerle, şık örgülerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.